Altın Skor spor haberlerine hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizce Fenerbahçe ile Galatasaray'dan hangisi ligi ikinci sırada bitirir? Cevaplarınızı yorumlara yazıp kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Santos'un on dokuz yaşındaki genç forveti ve Brezilya'nın geleceği yorumları yapılan Caio Jorge için Milan ve Juventus'un müthiş bir transfer savaşı yürüttüğü belirtiliyor. Santos, sözleşmesi iki bin yirmi bir Aralık ayında sona eren oyuncusu için otuz milyon euro talep ediyor. Juventus'un oyuncunun transferini bitirmeye yakın olduğu ve sözleşmesine yüz milyon euro serbest kalma bedeli koyacağı belirtiliyor. Hafta başında Lewandowski'nin Bayern Münih'ten ayrılma olasılığı hakkında çıkan haberler Real Madrid için yeni bir hamle başlattı. Real Madrid'in öncelikleri Mbappe ve Haaland olsa da Polonyalı golcü de listeye dahil oldu. İspanyol ekibi iki bin yirmi üçte Bayern ile sözleşmesi bitecek olan otuz iki yaşındaki oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Real Madrid daha önce üç ayrı transfer döneminde Lewandowski'yi renklerine bağlamak istemiş, hatta iki bin on dörtte görüşmeler anlaşma noktasına gelmişti. Everton, Manchester City'den ayrılacak olan Sergio Agüero için büyük bir teklif hazırlığında. İngiliz ekibi Agüero'nun haftalık iki yüz kırk bin sterlin maaşında ödemede sıkıntı yaşayacak olsa da yıldız forveti ikna etmeyi umuyorlar. Arjantinli golcü için Chelsea, Barcelona, Inter ve Tottenham'da devrede. Kasımpaşa'dan Koita ile prensip anlaşmasına varan Trabzonspor, Cagney'in durumuna göre iki forvet almayı daha planlıyor. Trabzonspor'un ilgilendiği forvetlerden biri de Tuguinho. Bordo Maviller Porto'nun eski yıldızıyla görüşme halinde. Ancak bonservisi elinde olduğu için otuz yaşındaki Sambacı'nın pek çok talibi bulunuyor. Son olarak Aralık ayında sahaya çıkan Tuguinho maç eksiğine rağmen yüksek potansiyelli ve Porto dönemindeki etkili performansı nedeniyle teknik heyetin sıcak baktığı bir isim. Bonservis maliyeti olmayan isimler üzerinde ilerleyen Trabzonspor'a menajerler de sürekli oyuncular teklif ediyor. Galatasaray'la sözleşmesini fesheden Belhanda yönetime önerildi. Ancak Bordo Mavili yönetim kurmayları pek sıcak bakmadı. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın da Belhanda konusunda henüz bir isteğinin bulunmadığı öğrenildi. Devre arasında Efecan Karaca'yı kadrosuna katamayan Fırtına otuz bir yaşındaki kanat oyuncusu için yeniden devreye girecek. Bay haftasında İstanbul'a giden ve yönetimle sürekli temas halinde olan Abdullah Avcı şartlar oluşursa Efecan'ı bu kez alalım derken sezon sonu bekleniyor. Hatay engelini kayıpsız geçerek şampiyonluğa bir adım daha yaklaşan Kara Kartal son üç haftada dört puan toplarsa rakiplerinin sonuçlarına bakmadan mutlu sona ulaşacak. Kanarya'nın olası puan kaybında Kara Kartal cumartesi günü ezeli rakibi Galatasaray stadına devirirse on altıncı şampiyonluğunu son iki hafta kala garantileyecek. Bu nedenle siyah beyazlı yönetim Fenerbahçe puan kaybı yaşaması halinde Türkiye Futbol Federasyonu'ndan maç günü Şampiyonluk Kupası'nın Galatasaray'ın mabedi olan Türk Telekom Stadyumu'na getirilmesini isteyecek.
Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor'un ilgilendiği Salih Uçan, Alanyaspor'un uzatma teklifini kabul etmedi. Beşiktaş ile Salih'in temsilcisi Ömer Koray Uzun arasındaki görüşmeler oldukça olumlu ilerliyor. Henüz kesin olarak anlaşma olmadı ama Salih Uçan, Sergen Yalçın ve Şampiyonlar Ligi faktörü nedeniyle Beşiktaş'a sıcak bakıyor. Transferin gözdesi Salih Uçan, Almanya ve İspanya'dan bazı takımların da listesinde. Beşiktaş'ta son haftaların dikkat çeken ismi yükselen form grafiğiyle Kevin Nkoudou oldu. Kevin Nkoudou eski takımı Monaco'nun radarına girmeyi başardı. Fransız kulübünün sezon sonu siyah beyazların kapısını çalacağı iddia edildi. Beşiktaş'la sözleşmesi iki bin yirmi üçte sona erecek olan Nkoudou, siyah beyazlı formayla çıktığı toplam altmış beş karşılaşmada on bir gole imzasını atarken sekiz de asist yaptı. Fransız temsilcisi Nice ekibinin scout şefi Hatay maçında Ersin Destanoğlu'nu izlemeye geldi. Nice yetkililerinin Ersin için üçüncü gelişi oldu ve Lyon'dan sonra Nice ekibi de genç kaleciyi listesine aldı. Nice ve Lyon kulüpleri Ersin Destanoğlu için Beşiktaş'ta yazışmalara başladı. İki kulüp de Beşiktaş'tan fiyat bekliyor. Hem Lyon hem de Nice önümüzdeki haftalarda Ersin için resmi teklif yapmaya hazırlanıyor. Süper Lig'in otuz dokuzuncu haftasında Gençler Birliği ile Galatasaray karşı karşıya geldi. Mücadeleyi konuk ekip Galatasaray iki sıfırlık skorla kazandı. Galatasaray'a galibiyeti getiren golleri kırk dördüncü dakikada Halil Dervişoğlu ve elli üçüncü dakikada Emre Akbaba attı. Devre arasında Galatasaray transfer olan Halil Dervişoğlu sarı kırmızılı formayla ilk golünü attı. İtalyan medyası Galatasaray'ın Parmalı Hernani'yi de transfer listesine yazdığını ve oyuncuyu yaz döneminde kadrosuna katmak için çalışmalar yürüttüğünü yazdı. Parma'nın ligde kalma ihtimali zayıf ve birçok oyuncusuyla yollarını ayıracak. İtalyan basını Hernani'ye Brezilya'dan da talipler olduğunu ancak Galatasaray'ın en ciddi aday olduğunu belirtti. Bundesliga'da Schalke forması giyen Suat Serdar Instagram hesabından Galatasaray'ın resmi hesabını takibe aldı. yirmi dört yaşındaki orta saha oyuncusunun bu hareketi sarı kırmızılı takımın taraftarını heyecanlandırdı. Suat Serdar'ın adı daha önce sık sık Galatasaray'a anılmıştı. Suat Serdar'ın Schalke ile olan sözleşmesi iki bin yirmi ikiye kadar devam ediyor. Serdar bu sezon çıktığı yirmi beş maçta iki gol ve iki asistle takıma katkı yaptı. Galatasaray sezon sonunda Bayern Münih ile kiralık sözleşmesi bitecek olan otuz yaşındaki Brezilyalı sol kanat Douglas Costa ile görüşüyor. Güney Amerika basını Grêmio'nun Douglas Costa'yı transfer etmek istediğini fakat bu transferde Galatasaray gibi bir engelin önlerinde olduğunu ifade etti. Douglas Costa'nın kulübü Bayern Münih ile olan sözleşmesi Haziran ayında sona eriyor. Eğer Galatasaray bu transferi gerçekleştirirse Onyekuru'nun bonservisini almayacak.
Anderlecht'in gelecek vadeden ismi Fransız Amuzu için Fenerbahçe'nin yüklü bir miktar bonservisi gözden çıkartıldığı yazıldı. Çıkan haberlere göre Fenerbahçe'nin sekiz on milyon euro arasında bir bonservis teklifini Anderlecht kulübüne ilettiği belirtiliyor. yirmi bir yaşındaki Gana asıllı sağ ayaklı Belçikalı kanat oyuncusu Amuzu'ya talip olan diğer takımlar arasında Almanya'da Bayer Leverkusen ve Mainz'ın da olduğu konuşuluyor. Bu sezon istikrarlı oyunuyla dikkat çeken Amuzu çıktığı toplam yirmi dokuz lig maçında iki gol üç asist yaptı. Fenerbahçe'de sezon başı transferlerinde beklenen verim alınamayan futbolcular gözden düştü. Başta Lemos ve Tisserand olmak üzere Cisse, Samatta, Mame Thiam, Diego Perotti, kiralıklar Frey ve Kemal Ademi ile yolların ayrılması muhtemel gözüküyor. Bu sezonun sona ermesinin ardından Emre Belözoğlu ve ekibinin bir değerlendirme yaparak gidecekler ile kalacaklar arasında yönetime bir liste vereceği öğrenildi. Fenerbahçe bonservisi Hollanda ekibi P S V'de olan ve şu anda Olympiakos'ta forma giyen Bruma için teklif yaptı. Olympiakos henüz Bruma'nın yeniden kiralanması konusunda net bir karar vermiş değil. Ancak altı nokta beş milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanmayacak. Sarı lacivertler P S V Eindhoven'lı yetkililere Bruma'nın son durumunu sordu ve oyuncunun finansal konularıyla ilgilenmeye başladı. Fenerbahçe kiralık ya da bonservis opsiyonlarını değerlendirmeye aldı. Fransa Ligi'ni attığı gol ve yaptığı asistlerle sallayan takımı Lille'in şampiyonluk yürüyüşünde büyük rol oynayan Burak Yılmaz'la ilgili bomba bir iddia ortaya atıldı. Yıldız futbolcunun bir yıl aranın ardından Süper Lig'e döneceği ve Fenerbahçe formasını giyeceği belirtildi. Fotomaç gazetesi yazarlarından Ozan Zeybek, sevgili Fenerbahçeliler, yeni sezonda yeni santraforlarından biri Burak Yılmaz olacak ifadelerini kullandı. Fenerbahçe'den kiralık olarak Zorya forması giyen Allahyar'ın performansı gün geçtikçe taliplerini de arttırıyor. Lucescu ile şampiyonluğa ulaşan Dinamo Kiev on dokuz yaşındaki İranlı golcüyü istiyor. Fenerbahçe ile iki bin yirmi dörte kadar kontratı olan Allahyar'a daha önce Shakhtar Donetsk ve Serie A takımlarından Fiorentina'nın da talip olduğu yazılmıştı. Zorya'da bu sezon kanatlarda ve en uçta toplamda on altı lig maçına çıkan genç oyuncu beş gol ve iki asistlik performans sergiledi.